Kemalettin Demiri'nin Hayatül Hayevan adlı kitabı, bu sekiz yüz sayfalık bir kitap. Yani böyle bir kitabın da özetini çıkarmak tabii kolay olmuyor. Yani bir kısmını, hayvanlar bölümünün özetini çıkardım. Arada da daha önce söylediğim gibi bir yüz sayfadan fazla halifeler bölümü vardı. Onu da küçük video yapayım dedim ama baktım ki olmuyor. Yani bir bölümünü Emevilere ayırdım. Bir video oldu. Orada Abbasiler dönemi var. Mecburen bir videoda Abbasiler dönemi için çekmek zorunda kaldık. Kitabın arasında demin dediğim gibi Emevileri bitirdik. Şimdi Abbasiler bölümüyle karşınızdayım. Abbasiler yedi yüz elli yılında saltanatı alıyorlar. İlk Abbasi halifesi de Seffah. Aslında kendisinin adı Abdullah ama daha çok e, Seffah adıyla anılıyor. yedi yüz elli yılında Emevi saltanatı yıkıldı. Halifelik unvanıyla saltanat Abbasi oğullarının eline geçti. İlk Abbasi halifesi Seffah'tır. Seffah kan dökücü anlamındadır. Ebu Müslim Horasani kendisine vezir yaptıktan sonra İslam tarihinde de ilk tayin edilen vezirdir. Halifelerin de elinde asa bulunurdu. Dört yıl halifelik yaptı. Fakat Abbasi halifelerin birçoğu çok genç yaşta ölüyor. Seffah da otuz iki yaşında öldü. E, yerine hemen kardeşi Ebu Cafer Mansur geçti dört yıl sonra. Mansur saltanat tahtına oturdu. yirmi iki yıl halifelik yaptı. E, iyi bir halifeydi. altmış üç yaşında öldü. Ebu Cafer Mansur'un yerine de oğlu Muhammed Mehdi geçti yedi yüz yetmiş beş yılında. on yıl halifelik yaptı. E, kırk iki yaşında da öldü. Onun yerine, babasının yerine yani Musa el-Hadi halife oldu. Halifelik sırasında kendisi yerinde yoktu. Kardeşi Harun Reşit onun yokluğunda onun halifeliğini ilan etti. Saltanata oturur oturmaz ilk işi Harun Reşit'in Bağdat valiliğinden azli oldu. E, vakti çok olmadığı için çok icraatler yapamadı. Yani bir yıl halifelik yaptı. Yine yirmi dört yaşında öldü. Sonra Harun Reşit geçti. Meşhur Harun Reşit. Harun Reşit yedi yüz seksen altıdan yirmi üç yıl halifelik yaparak sekiz yüz dokuz yılına kadar halife kaldı. Harun Reşit Yahya bin Bermeki'yi kendisine vezir yapmıştı. Sonra aralarında ne olduysa onlar Bermeki'nin babası Cafer'i haksız yere öldürttürdü. Bermeki'yi hapsetti. Harun Reşit koltuğuna oturunca daha önceki halifelerden birisi yüzüğünü nehre atmıştı ya da kaybetmişti. Dalgıçlara daha önce kaybolan mührü nehirden bulup çıkarmalarını emretti. Onlar da günlerce mührü arayıp bulup getirdiler. Harun Reşit dindar birisiydi, kudretliydi. Tarihçiler Allah korkusu çok olan kimseydi diyorlar. Harun Reşit önceleri, daha önceleri eşkıyalık yapan ama sonradan Müslüman olan Fudayl bin İyaz ya da Süfyan-ı Servi ile de sohbetler eder. Sonra Muhammed Emin saltanata geçti.
Muhammed Emin hemen saltanattan indirilip katledildi. Kardeşi Memun onunla savaştı. Sarayını ateşe verdi. İşte kumandanı Tahir, Halife Emin'in kafasını kestirdi. Mührü de alıp Memun'a getirdi. sekiz yüz on üç yılında Memun halife oldu. Memun alimler ve ilimle iç içeydi. Çok e, unutmayan birisiydi. Acımasız bir halifeydi. Öklidis'i Arapçaya tercüme ettirdi. E, Öklidis, İbrahim el-Öklidis dokuz yüz yirmi ile dokuz yüz seksen arasında Hint aritmetiği üzerine çalışan matematikçiydi. Halife Memun Mutezile mezhebindendi. Burada çok önemli bir şey var. İşte burada tam bu dönemde bir e, Mutezile mezhebi çıktı. Yani insanlar oturduğu yerde bir karmaşadan bir mezhep çıkarıyor. Ondan bir mezhep çıkıyor. otuza yakın bir mezhep türüyor burada. Burada Kur'an-ı Kerim mahluktur. Parantez içinde insan sözüdür. Ya da işte din alimleri de hayır, İnsan sözü değil de haliktir. Yani Allah'ın zatına mahsus kelamdır diyorlardı. Ahmet bin Hanbel Kur'an mahluktur demediği için ellerini ve ayaklarını bağlayıp Memun'a götürüyorlardı. Memun'un dediğini yapmadığı için. Ama yolda Memun'un ölüm haberi geldi. Yerine kardeşi Mutasım geçti. O da alimlere işkenceler yapmaya başladı. Mutezile ayırmak, uzaklaştırmak manasına geliyor. Kasım el-Belhi, Mutezilerin büyük günah işleyen kimseyi kafir değil, fasık sayması sebebiyle bu adı almıştır diyor. Ama daha ziyade Hasan Basri'den ayrılan öğrencisi Vasıl bin Ata'nın uzaklaşmasıyla işte bu adı aldığı söyleniyor. Mesela ünlü tefsirci Zemahşeri de Mutezile alimidir. Yerine Mutasım sekiz yüz otuz üç yılında halife oluyor. Memun olduktan sonra yerine kardeşi Mutasım geçiyor. Mutasım'ın hayatı neredeyse Ahmet bin Hanbel'e eziyet etmekle geçiyor. Boş zamanlarında bütün işi Ahmet bin Hanbel'e Kur'an mahluktur sözünü kabul ettirmek üzere geçmiş. sekiz yıl halifelikte kalmış. Ahmet bin Hanbel'e kendi sözünde kabul ettirmeyi başaramadı ve kırk sekiz yaşında öldü. Yerine Harun Vasık geçti. Mutasım'ın oğluydu. Horasan'ın en meşhur Arap lideri olan Mansur el-Hızai'yi öldürüp başını kestirdi. Şehre astırdı, şehrin görünen bir yere. Bu da Kur'an mahluktur demiyordu. Harun Vasık şehvetine de çok düşkün bir halifeydi. Tabiplerden sürekli şehvetiyle ilgili ilaç içiyordu. İlaçları çok içtiği ve öldüğü söyleniyor. beş yıl halifeliğin sonunda otuz altı yaşında öldü. Görüyor musunuz? Halifeler hemen yirmi beş, yirmi üç, otuz yaşlarında ölüyorlar. Mütevekkil. Mütevekkil Hazreti Ali hakkında çok kötü şeyler konuşuyordu. Oğlu Muntasır bu yüzden babasını öldürmeye karar verdi. Ne kadar ağır hakaretler ettiği için. Muntasır'ın adamları Mütevekkil, yani kendi babasını sarayda eğlenirken adamlarıyla saldırıp öldürdüler. Muntasır geçti. Muntasır altı ay saltanatta kaldı ve öldü. Sonra Müstahin Billah geçti sekiz yüz altmış ikide. O da zorla halifelikten alınarak katledildi. İki yıl halifelikten sonra otuz üç yaşında öldü. Yerine Mutez geçti saltanata. Bir süre sonra halifenin sarayını kuşattılar. Halifeliği bırak dediler, bırakmadı. Zorla saraya girdiler.
Halifeyi hapsedip diri diri gömdüler ve intihar etti dediler. Çünkü hiçbir darp izi yoktu. Onu bir taştan bir bina yapıyorlar. Onu alçıyla sıvıyorlar, hava alamayıp ölüyor. Dolayısıyla dışarı çıkardıklarında hiçbir darp izi yok, kendi öldü diyorlar. Sonra yerine Mühtedi Billah geçiyor sekiz yüz altmış dokuzda. İlk iş olacak, ilk e, halifeyle oturur oturmaz eğlence ve çalgı alemlerinin hepsini kaldırtıyor. Saraydaki şarkıcıların hepsini kovdurtuyor. Av aletlerini attırıyor, köpek beslemeye yasaklıyor. Devlet bütçesini israftan koruyor. Burada halife dürüst hareket edince halk da dürüst hareket etmeye başlıyor. Ancak bir savaş sırasında halife esir düşüyor. Esir olduğunda ona halifeliği bırak diyorlar. Kabul etmiyor. Kabul etmeyince de kendisini katlediyor. Mutemid sekiz yüz yetmiş yılında geçiyor. Rivayete göre Mutemid Şad Nehri'nin kenarındayken çok şarap içip sarhoş olmuş. E, çok içip sarhoş olunca da geceleyin nehir kenarında sarhoş olarak ölmüştür. Yerine Mutezit geçiyor. Mutezit saltanata oturunca bütün yetkilileri görevden alıyor. Adil bir halifeymiş kendisi ama şehvetli hayata düşkün olduğundan hastalanıyor. kırk altı yaşında ölüyor. Sonra Müktefi geçiyor hilafete, bir yıl kalıyor. Haksızlık yapmıyor, iyi bir insanmış. Hemen arkasından Muktedir saltanata on üç yaşında oturuyor, çocuk yaşta. Muktedir demek ki iyi bir halife. Hemen siyaseti düzeltiyor, huzuru sağlıyor. Ama bu arada veziri ve askerleri Muktedir'i indirip Mutez'i halife yapıyorlar. Çok sarhoş olduğu için Muktedir'in kafasını kesip gömüyorlar. Arkasından Mutez halife oluyor. Bu eski halifelerin askerleriyle büyük savaşlar ediyor. Kargaşa çıkıyor. Saray yağmalanıyor. O kargaşadan sonra Kahir Billah dokuz yüz otuz ikide saltanata oturuyor. İlk iş olarak kardeşinin oğlu Ali'yi bir odaya kapatıyor. Yine o eskiden olduğu Halife Mutez gibi havasız kalmasına yol açarak ölümüne sebep oluyor. Yani burada herhangi bir darp izi yok diyorlar ve kendiliğinden öldü diyorlar. İsyanlar sürüyor, askerler Kahir Billah'ı hapsediyorlar. Razı Billah saltanata oturuyor. Önceki halifenin bütün hapsettiği hapishanedeki insanları bırakıyor. Bir zorbayı getirip bütün işi ona teslim ediyor. Bu zorba bölgenin sultanı gibi hareket etmeye başlıyor. Bu arada Razı Billah da şehvetine çok düşkün olduğu için bedeni su kaybediyor ve otuz iki yaşında o da vefat ediyor. Sonra Müttaki Billah geçiyor yerine. Bu arada Nevroz diye biri Bağdat'ı kuşatıp halifeye esir alıyor. Bir odaya hapsediyor. Halife üç yıl tabi bu arada saltanatta kalıyor. Sonra ölüyor. Sonra Müstekfi Billah dokuz yüz kırk dört yılında saltanat koltuğuna oturuyor. Yetkilerini yine bu Nevroz'a devrediyor. Nevroz Bağdat'ı kuşatıp amcasının oğlu Müttaki Billah'ı da daha önce hapsettirmişti.
Bu dönemde halifelik ve sultanlık ayrılıyor ilk kez. Müstekfi Billah halife Nevruz'da sultan oluyor. Bu sırada Büveyhi Hanedanı'ndan Muizzi Devle Bağdat'a geliyor. Halife de kalan malını ona emanet ediyor. Bu arada halifeyi bağlayıp sarayı yağmalıyorlar. Arkasından El Mutibillah halifeli oturuyor. Yeni halife yetkilerini yine Muizzi Devle'ye bırakıyor. Ama o yirmi bir yıl kadar görev yapıyor. Çok tanınan da bir halife oluyor. Mısır'ı kendisine bağlıyor bu arada. Mısır'da da Abbasiler hutbe okutuyor. Yani Mısır'da Fatimi halifelerinin ilki Muizzid Devle'dir. Et-Tailillah dokuz yüz yetmiş dörtte tahta oturuyor. Yetkilerini hemen Sebüktekin'e devrediyor. Büveyhioğulları Bağdat'ı kuşatınca halife tacı tahtı, tahtı bırakıyor. Ee, İslam'da ilk kez melik tabiri kendisi için kullanılmış. El-Kadir Billah geliyor. kırk bir yıl kalıyor saltanat. Ama idarede de çok aciz gösteriyor yani. Halifelik yetkilerini pek elde tutamıyor ama çok hayır yapan, sadaka dağıtan, fakirleri gözetip koruyup kollayan birisi olduğu için uzun süre kalıyor saltanatta. Peşinden Kaim bi Emrillah. Bu halifenin döneminde Selçuklu sultanları ortaya çıkmaya başlıyor. Büveyhioğulları'nda yüz yirmi yedi yıl süren saltanatları sona eriyor bu arada. Selçuklular Hicri dört yüz otuz yılında kurulmuştu. Kaim bi Emrillah kırk dört yıl saltanatta kalıyor. O da yine bir önceki halife gibi fakir fukarayı kollayan, Müslümanların işlerini görmek için çok gayret eden birisi. Kasım el-Muktedi saltanata geçiyor. Bağdat'ı imar ediyor. Yine otuz üç yaşında ölüyor. El-Müstahsir geliyor. İyi huylu, cömert, kötülüklere göz açtırmayan bir halife. Arkasından bin yüz on sekiz yılında El-Müsterşid saltanata oturuyor. İşte halifeye bir gün bir heyet geliyor. Halife de ayıp olmasın diye ailesiyle birlikte huzura alıyor onları. Taşra'dan Fidaviyeli bir topluluk geliyor İran'ın uzak yerlerinden. Bu topluluk birdenbire bıçaklarını çekiyorlar. Oradaki herkesi öldürüp katlediyorlar. Arkasından Cafer er Reşid Billah halife oluyor. Bu arada ama halife saltanata oturduğunda Selçuklu Sultanı Mesud'la aralarında bir uyuşmazlık oluyor. Mesud ordusuyla Bağdat'a geliyor, şehri yağmalıyor. Sultan Mesud halife ile ilgili bu halife zalimdir, gaddardır, içki içer, eğlence düşkünüdür diye belgeler topluyor. O bölgedeki alimlere bu belgeleri sunuyor ve halifeyi görevinden aldırıyor. Yine Halife Müsterşid'i katleden Fidaviyeli bir cemaat Raşid de katlediyor. Çok ilginç. Arkasından El Müktefi yirmi üç yıl saltanatta kalıyor. Arkasından Yusuf el Müstencid Müktefi'nin yerine halife oluyor. Arkasından Hasan Müstazi, bu iyi bir halife, ilme ve bilme değer veriyordu. Fakir ve yoksulları da çok koruyordu. Nasır Lidinillah bin yüz seksende geçiyor. Adalet hakim kılıyor. Meyhaneleri yıkıyor, şarapları döküyor, oyun eğlenceyi kaldırıyor, zorbaları yok ediyor. Ülkeyi de baştan başa imar ediyor. yirmi yedi yıl saltanat sürüyor.
Arkasından hemen Ez-Zahir Ladinillah geliyor. Tüccardan vergiyi kaldırıyor, zulmü önlüyor ama kendi kapıcısı tarafından katlediliyor. Halifeyi çok seven halk da kapıcıyı anında linç ediyorlar. Arkasından El-Mustasım Billah oturuyor koltuğa. Ama Halifeliği Hulagu'nun da Bağdat'ı tam istila ettiği döneme rastlıyor. Hulagi Bağdat'ı alıp halifeyi katlediyor. Mutasım Billah biraz tedbirsiz bir halife. Fenalıklara da karşı gelemiyor. Vaktinin büyük bölümünde güvercinleriyle oynayarak vakit geçiriyordu. Bağdat'ta Abbasioğullarının nizamı bozulduğu gibi Mısır'da da Fatimilerin düzeni bozuldu. Fatimilerde on dört halife görev yapmıştır. Memluklar Abbasi döneminde on sekiz halife görmüşlerdir. Yine Osmanlı'da yirmi sekiz padişah, bir de padişah olmayan halife olan Abdülmecit'le yirmi dokuz halife görev yapmıştır. Bu arada Pakistan'da bulunan Ahmediye halifeleri var, beş halife. Halifeler konusunu burada kapatıyor. Kaz bahsine kaldığı yerden devam ediyor. Yalnız burada Osmanlı'yla Pakistan'daki halifeleri ben ekledim buraya. Kendisinin değil, bütün halifeleri de bir araya toplamış olduk bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.